Sokak hayvanlarına yönelik yasa teklifi meclise sunuldu. Teklifte yer alan bazı düzenlemeler şöyle. Sahipsiz hayvanlar bakımevlerine alınacak ve rehabilite edilenler sahiplendirilinceye kadar bu yerlerde barındırılacak. Bakım evindeki hayvanları başka bir yere bırakan belediyelere yaptırım uygulanacak. Belediyeler hayvanı rehabilite edene kadar ve sahiplendirilinceye kadar bakımının yapılması amacıyla hayvan bakım evleri kuracak. 31 Aralık 2028 tarihine kadar bu bakım evleri kurulacak ve mevcut olanların koşulları iyileştirilecek. Belediyeler bu iş için bütçesinden kaynak ayıracak. Sokak köpekleri için gerekli kaynağı ayırmayan belediye başkanı ve meclis üyeleri ile hayvanlar için ayrılan kaynağı başka amaçlarla kullanan belediye başkanı ve belediye yetkililerine 6 aydan 2 yıla kadar hapis cezası verilecek. Sahipli hayvanı sokağa terk edenlere de yaptırım uygulanacak. Bu hayvanlardan saldırgan olan, bulaşıcı veya tedavi edilemeyen hastalığı bulunan ya da sahiplenilmesi yasak olan hayvanlara yerel yönetimlerce ötanazi yapılacak.